Sevgili arkadaşlar, merhabalar. Yine İnegöl'ün tepelerinde, zirvelerde bir yerdeyiz. Ee, dört daireli. Şöyle kamerayı çeviriyorum. Dört daire altında olan geniş bir binanın tepesindeyiz. Burada daha önceden gizli dereler varmış. Şu kardeşimin doğduğu yerde. O kardeşimiz de İsmail isminde bina, binanın yöneticisi. Bana yardım ediyor. Ee, şuralarda gizli dereler vardı. Bu benim daha önceden bildiğim bir bina. Gizli derelerin üzerine çatıcı gelmiş. Yüksek bir meblağ alıp şıngıl çatıyı yenilemekle beraber o oraları yükseltmiş biraz. Ee, gizli derelerin olduğu yere böyle bir kendince e, arduvazlı membranla kanal gibi yapmış. Ama gel gelelim ek yerleri suyun özellikle olduğu yerlerde açmış. Açmış. Giderlerin altına doğru su almış. Bunlar böyle buradan açılmış. İçerilere su almış. Gidere gidecek su buradan buralara girmiş. Efendime söyleyeyim, böyle sıkıntılı durumlar oluşmuş. Orası açmış, burası açmış. Biraz eğim sıkıntısı var. Şuralarda böyle su göllenmiş. Orada su göllenmiş. E, alakasız yerlerde su göllenmiş. Göllenen yerlerde de arduvazlı membranın kumları oluklanmış, pislenmiş. Böyle alakasız yerlerde. Suyun olduğu yerlere adam ek yapmış. Buralar normalde böyle tek parça koyması gereken buralara ek yapmış. Oradan gelen su da muhtemelen aşağı inmiş. Bacalar bakımsız. Bacaların dipleri bakımsız. Aşağılara su alacak gibi. Bakın yine burada su göl, e, göllenmiş. Buraya kum birikmiş. Burada herkes kendince bir şey yapmış. Bir de giderler çok küçük. Şöyle bakar mısınız? Elma kadar bir gider. ellilik boru giderleri. Giderleri şu an bir şey yapamıyorum ama ee, saf akrilik reçine esaslı likit membranla e, tamirlerini yapacağız. Kardeşim görüyorsun ne kadar temizlik yapıyor. Bakın suyun alakasız göllendiği yerlerde arduvazlı membranın kumu, havadan gelen e, çimler, buğdaylar, ıvırlar, zıvırlar, tohumlar göllenmiş. Su gider gidememiş. Burada kalmış. Görüyorsun ıslak. Gider orada kalmış. Giderin olduğu yer yırtılmış, açılmış. Aynı şekilde bakın orada gene kumsal gibi e, kum birikmiş. Su oraya tam gidemiyor. Burada gölleniyor. Buradan çatlakların içinde bir şeyler sıkılmış buralara zamanlıca. Silikon gibi bir şey sıkılmış. Bunlar da güneşin etkisiyle açmalar yapmış. Zaten normalde tam bu giderin olduğu yerde böyle ek olmaması lazım. Adam tam giderin olduğu yere ek koymuş. Buraya vida sıkmış. Açılmasın diye. Burada normalde yürümesi lazım buranın. Parça olmaması lazım. Tam burada adam giderin olduğu yere ek yapmış. Bakın burada alakasız yerde. Aynı şekilde burası açmış. Silikonla yapmaya çalışmışlar. Olmamış, açılmış. Buradan giren su İçeri doğru gitmiş. Hala içi ıslak. Buradan da aşağı doğru gitmiştir. Şöyle geliyoruz. Şurası açılmış. Yine bakıyorsunuz, bakın hala burada su var. Her taraf kuru olmasına rağmen gider yüksekte kalmış. Buralar çökme yapmış. Buradan gelen su gidere gidecekken buralara giriyor. Giderin etrafı böyle yama mama. İçi dağınık dağınık. Giderin etrafı açık. Bu özellikle buranın altındaki komşu çok şikayetçi. Ee, buralardan çok sıkıntı yaşamış ki burada zaten elli yama burası. kırk yamalı bohça gibi. Tam giderin olduğu yer yama yama yapılmış. Bir hep silikon sürmüşler, bir şeyler sürmüşler. Tutmamış. Burada su göllenmiş. Geliyoruz. İşte bakın böyle hep su göllenen yerler. Göçmüş mü artık, dengesiz mi yapılmış? Aynı şekilde. Su göllenmiş gidere. İşte silikon sıkmışlar buraya. Beyaz silikon sıkmışlar. Gidiyor gidemiyor. Bunu temizleyeceğiz hep. İşte böyle gitme membranla keçeyle beraber döneceğiz. Buraları dolduracağım birazcık. Su içine kanalize olsun diye. Suyu ittiğimiz zaman gitmesi lazım ki su bir türlü gidere ulaşamıyor. Su burada böyle kalmış. Bu da özellikle soğukta kışı donu, donu yiyince şişer, patlama yapar. Adam kıyılara bir şeyler yapmış ama kendince. Ama hep ek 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 ek. Geliyoruz bakın daha kocaman binanın etrafı. Burada böyle çöpler dolmuş. Bunların böyle arada bir süpürülmesi lazım. Gene burada gider. Giderin olduğu yer açılmış, yarılmış. Burası yarılmış. Buralara böyle keçeyle arkadaşlar, pah bandıyla yapmak lazım ne yapılacaksa. Çer çöp, gereksiz antenler. Ek yerler gene açılmış hep. Buradan gene sular girmiş muhtemelen komşulara. Buralar pah bandıyla sarılmalı. Ve küçük delikler daha iyi sıkıntı olabilir. Bakın gene ıslaklık var burada. Buradan da gene su kaçtığının, çıktığının, girdiğinin zaten açık içi. Buradan girmiş çıkmış. Bu kanallarda tek parça yürümesi lazımken zaten düzgün buralara bir ek pah bandıyla yapılması gereken yapılmamış. Likit membranla. Bakın burada böyle kum birikmiş. Bu kum gelecek, içine girecek. Burada göllenmiş. Demek ki tam gider gidemiyor. Burası çukur. Burada kalmış. Bak dönüyorum. Gene geldim, gittim, geldim yere. Şöyle döndük. Etrafın binanın komple döndüm sizin için. Ee, hemen hemen her tarafta aynı sorun var. Şimdi buraları böyle biraz şişireceğiz. Yapısal tamir harcı yaptım. Weber'in yapısal tamir harcını yaptım. Ee, bu tür yerlerde e, çok çimento esaslı malzemeyle şıngıl birbirine uyuşmaz ama uyuşulabilir çünkü şıngılın yüzeyi pütürlü. Tutunabilir diye de düşünüyorum. Ee, bu şekilde yapmak çok cazip gelmiyor bana. Biraz şuraları yükseltip e, suyun şöyle gidere doğru akmasını da istiyorum. E, yalıtım öncesinde. E, bir su yalıtım yapmadan önce e, ona dikkat edeceğim. Onu da yapacağım. Çalışmaya başladım. İstiyorum. Önce bir zemin nemlendirelim. Hocam şuraya baksana. Şu su buradan buraya gitmiyor. Gider burada. Giderin burası sırt. Burası böyle kambur olmuş. Su burada kalıyor. Buralara bir yapısal tamir harcı uygulaması düşünüyorum. Şöyle bir nemlendireyim ki çimento iyi tutunsun.
Yani e, normalde olacak iş değil ama aklıma da başka bir şey gelmiyor. Çatıyı komple kaldırmak lazım. Çok meşakkatli bir iş. Çatıyı kaldırmak bu kısmı. O yüzden böyle bir çimentoyla bir deneyeceğim. Kuruduktan sonra üzerine likit membran çalışması yapacağım. Şöyle suyun göllenme yaptığı yeri yapısal tamir aracıyla doldurdum. Kuruduktan sonra üzerine çalışma yapacağım. Ee, likit membranımızda. İzowhite'ın su kesisini e, burada kullanıyorum. Saf akrilik için esaslı likit membran, su bazlı. Burada çok fazla göllenme var. O yüzden burayı bir o tarafa doğru harç gitsin istiyorum. Su gitsin istiyorum. Bak yanlış söylüyorum. Çalışmaya devam edelim. O kısımları yaptık. Geldik buraya. Bakın şöyle şuraya su döktük. Gider orada. Döktüğümüz su burada duruyor. Su gider ulaşamıyor. Burada çukur var. Burayı dolduracağız. Hem yıkattırmış olalım hem ıslanmış olsun zemin. Bakın su süpürüyorum, su geri doğru gidiyor. Su burada. Gider orada. Biz gidere doğru verelim suyu. Burayı bir haşlayalım. Bu tarafta sorun yok. Orası güzel. Orası geliyor. Karşıdan su geliyor. Buradan gitmiyor. Burayı bir haşlayalım. Yumuşatma çalışmamı yaptım. Gerekli gördüğüm yerleri hızlıca. Buraya yaptık. Buraya yaptık. Suyun nemlendiği oralara. Bayağı da büyük yer yani. Bir dönümlük yer neredeyse. Çatının tepesi. Her tarafı gezemiyorum. Şimdi hemen şu açık yerleri bir pah bandıyla e, bantlayacağım. Yarın devam edeceğiz. Akşam olmaya başladı. Çok soğuk kalmak istemiyorum. E, beş Aralık'tayız. E, Allah'tan bugün güzel, yarın da güzel. Ondan sonra yağmur mağmur işte başlıyor falan. Bir aralık bulduk. Şimdi şöyle e, problemli yerleri bir pah bandıyla bantlayacağım. Yarın buraların üzerleri komple yapılacak. E, buraların üzerleri komple yapılacak. Ondan sonra e, artık suya yol vereceğiz. Buradan başladım. Boysat firmasından aldığımız su yalıtım keçesi ve takviye ediyorum. Sürdüğüm malzemenin içine keçeyi de gömüp kuracak bunlar. Üzerine bir kat daha süreceğiz. Birkaç kat daha süreceğiz gerekiyorsa. Yarın buralar yapılacak. Böyle problemli gördüğümüz yerleri yamayacağız. Suyun kaçma olduğu her tarafı yapacağız. Çalışmaya devam edelim. Bakın gene açma yapmış bir yer. Tam oluğun içinde. Şurayı yaptık. Yapa yapa şöyle geliyoruz. Malzememizi sürüyoruz genişçe. Malzememiz bayağı koyu kıvamda. Hem zeminde kabartı oluşturmuyor.
Hemen şimdi üzerine keçemizi koyalım. Bakın burayı kapattık. Kuruyunca üzerine bir daha süreceğiz. Normalde şuradan su geçmez ama işte birleşim yerinden ve ek yerlerinden su açar girer. Güneş bunları arkadaşlar ısıtıyor. Gece soğuğu gevretiyor, gündüz yumuşatıyor derken açıyor bunlar. Böyle problem yerler. Bakın hep böyle açmış. Aça aça oradan su almış. Bunları onaracağız. Başka bir noktadayız. Bakın buralar hep açmış. Çamur alınca gördük. Şurası açmış. Şunlar açık delik. Burası açık. İçeriye gider var ama giderden önce buralara giriyorsun. Bunları şimdi böyle yamayacağız. Çatı izolasyonunda ikinci gündeyiz. Büyük bir binanın çatısındayız. İnegöl ayaklarımızın altında kuş gibi uçuyoruz. Pek çoğunuzun belki ayakları kanı çekiliyor ama arkadaşlar maalesef bizim çalışmalarımız buralarda. Kartallar gibi yükseklerdeyiz sürekli. Çalışmamızın ikinci gündeyiz. Birinci gün çukur yerlere harçlarımızı yaptık. Şimdi likit membranımızla e, ve keçemizle çalışmalarımızı bitireceğiz. İnşallah bugün çalışmayı sonlamak istiyorum. Derelerden aşağıya su sızıntısını önleyeceğiz inşallah. Sevgiler, selamlar. Hemen uçarak şöyle çalışma yerimize doğru koşalım. Hadi bismillah. Yaptığımız beton kemik gibi kurumuş. Şimdi üzerine su yalıtım keçesiyle beraber likit membranımızı süreceğiz. Likit membranı biraz yeşil renk, renklendirdim. Uyumlu olsun diye. Bir taraftan sürerken bir taraftan keçemizi yayıyoruz. Ee, su yalıtım malzememizle keçemizi zeminimize bütünlüyoruz. Açma yapmasın diye. Böyle yapacağız. Evet. Yapa yapa gidiyoruz. Bu arada zamanla yarışıyoruz. Ee, hava yarın yağmur gösteriyor. Bugün bir şeyler yapıp kurumaya bırakmamız lazım. Çok zamansız bir zamandayız. Normalde bu işler yazın yapılır. Ama biz e, işte ev sahipleri genelde işte problem patlayınca çağırıyorlar beni. Benim de hoşuma gitmese de yapmaya çalışıyorum. Normalde yazın yapılacak işleri. Kışın yağmur yağma ihtimali her zaman risk. Şöyle şunları yaptık. Şu karşı taraf kaldı. Ama asıl problem yer buralardı. Çalışmaya devam ediyoruz.
Daha önce arkadaşlar videomu seyredenler bilir. Şu binanın da bak hatırlarsanız şu binayı da ben yapmıştım. Şu yandaki yama gibi yerleri görüyorsunuz. Likit membranla onları yapmıştım. Ev sahibi gayet orada mutlu. Ee, sıkıntısı kalmadı. Yaptığımız için arkadaşlar e, kaç sene dayandığını soranlar var. İki sene önce yaptığım yer gayet güzel duruyor orada. Aynı çalışmayı burada da yapıyoruz. Arkadaşlar yalıtımları yapmaya devam ediyoruz. Ama bazı yerler var ki siz ne kadar yalıtım yaparsanız yapın. Şurada olduğu gibi bakın. Buradan içeriye parmak giriyor. Burada duvar var. Duvarın üzerinde damlalık yok, mermer yok. Buradan gelen su buraya girebilir. Adam burada şey, silikon milikon bir şey sıkmış ama buralar bile doğru düzgün değil. Bak şurası mesela bomboş. Buradan gelen su çatının altına girip aşağıda gelen su yalıtım problemi oluşturabilir. Oralarda ne yapacağız? Kalekim yaptım. Oraya da kalekim dolduracağım. Böyle de harcımızı çektik. Kapatmış olduk. Çalışmaya devam. Evet, yalıtımımızı yapıyoruz ama arkadaşlar şöyle görüyorsunuz baca dipleri hep sıkıntı. Bacaların araları açık. Aralar açık. Bacalar çürümüş. Bacanın şapkası yetersiz. Mermer yok tepesinde. Bu süzer söküp sıvayı bitirmiş. Ben en azından şu diplerini bir kalekimle onarmak istiyorum. Yaptıkları çalışma iptal su girmesin istiyorum. Bunu da şöyle güven almış olduk. Evet, e, yaklaşık beş altı metrekarelik çatının üstündeyiz alan olarak. Gizli dereler vardı. Bunların üstü likit e, şıngılla kaplanmış ama şıngıl açma yapmış. Giderler ellilik, yüzlük olacağını ellilik. E, likit membranla e, ve su yalıtım keçisiyle beraber bütün hepsini sardık. Şöyle bir döndürelim. Nerede problem varsa oraları gezdik. Diplerde, kıyılarda. Şöyle bazı yerlerde kıyıları, kıyı, kıyıları da sardık kalekimle. Hiç suyun döneceği bir yer bırakmadık. Şöyle yukarı çıkalım. Gel başına. Şöyle çok kısa bütün çatıyı üç yüz altmış derece gezdik. Hepsinin su yalıtımını sağladık. Dipleri, köşeleri gezdik iğne olarak. Bacaların diplerini sıvadık. Bacaların diplerine su alma ihtimali vardı. Oraları sıvadık kalekimle. Şöyle her tarafı gel tepeye. Bacaların diplerini kalekimle sıvadık. Bütün o membran sıkıntı sıkıntısı olan giderlerin etrafını özel geniş geniş yaptık. İnşallah su yalıtım sorununu çözdük diye düşünüyoruz. Hayırlı olsun.